Selam. Giden kupacıklarım için videoyu açtıysanız şu an giden gelen bir şey yok. Ee, sezon daha yeni sıfırlandı. Ben direkt o an girdim. Ee, hesabım birazcık bug'da kaldı galiba. Ee, klanın, klanla da konuştum. Ee, yarısından çoğunun da düşmemiş ama büyük ihtimal birazdan düşecek. En azından şu kutuları açayım. Şu gelenleri açayım da belki bir şey verir. Gerçi bug'da kaldım bir şey de. Ya bana da bir şey çıkmaz oldu artık ya. Üf, vallahi. Ya zaten gizemli karakter olduğu için onu da pek beklemiyorum artık. Çünkü şey gizemli karakter bana çok geç çıkıyor. O yüzden çok onda da umudum yok. En azından bir yıldız gücüdür, aksesuardır bir şey verir umudundayım. Aa, keşke kupam düşmese de böyle kalsa ya. Vallahi. Ama yapacak bir şey yok ya. Pi ile bir maç atayım. Devamında illaki şey böyle kupamın düştüğü halde e, koyacağım yani. Şimdi bir maç atarım çıkarım. Ondan sonra da şey koyarım ya. Ne yapayım? Öyle bir şeyler yapacağız artık yani. Pi ile de burada. Burada kasıyorlar ya. Ben dün birazcık ee, bir oyun falan girdim herhalde ya Pi ile. Geçen sezon burada kastım galiba. Yo, burada kasmadım. O zaman birinci seviyeydi de. yedi yüz kupayı burada kasmış olabilirim. Bilemedim şimdi. Bugüne değil kısmet. Bir sonraki hayatımdaki. Ya keşke kupam gitmese ya. Vallahi hiç kupam düşsün istemiyorum ya. Çok böyle girince böyle gitmeyince bir hoşuma gitti ya. Çok şey yapmak istemiyorum. Kupada düşmek istemiyorum şimdi şey ya. Ne onun adı? Ya bunun çantası çok kısa ya. Başkalarının niye bu kadar uzun ki? Ya ben Pi ile denk geldim mi adam illaki vuruyor yani. Ben yapıyorum yok. Bir iki tane yapıştırdığıma bakmayın da. Çok kısaymış gibi geliyor menzili bana ya. Nedense. Abi şu taret var ya. Şu tareti bir kırıverin be. Şey doldurayım istemiştim ultimi ama onu da yapamayacağım herhalde ya. Her yerde bir şey var. Cini var yani bayağı uzaktan vuruyor o da. Nasıl yapacağım? Kime gideceğim? Sezon şey kupam gitmeden vallahi karakterlerin kupasını düşeceğim ha. Of, yirmi yediye zaten zorla kastım. Şimdi düşecek. Kaça düşecek ya o gidecek gibi geldi. Crow'cum sen hızlı bir karaktersin, kaçarsın diye umuyorum.
Şuna bak ya, bırakmıyorlar böyle leş bir map ya. Ama ee, kasmam lazım ya vallahi. Ay ay ben de öldüm. Ben de olsam ne yapacağım? O adam bir gelse bir sefer. Tamam. Oy oy. Of gitti ya vallahi o var. Allah! <laughs> Ucuz yırttım ha. Takım arkadaşım geldi de. O kaç enerjisi var onun ya. Üf. Ötekiler şeydeydi. Neredeydi? İleride. Hah şurada. Allah çok kötü oldu ya. Uf. Woohoo! <laughs> Adam onları bir tane vurması yetti valla. Oh iyi iyi. Tamam bunu şey yapmayacağım artık. Bir şey ellemeyeceğim bunu ya. Sıfırlandığında artık görüşürüz. Gitti yine. Giden günlerim oldu. Ya üf. <laughs> Ne güzel duruyordu be. Aman be. Şuna bak ya. Ah, vallahi çat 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 diye gidiyordu. Çok düştü be. Hı? Üf, yirmi beşe düştü ya. Hemen Emz'e geçiş yaptığım kısmı göreceksiniz büyük ihtimalle. Orayı kırpıştırırım araya. Yanlış bir yerlere tıkladım çünkü ondan orayı kırpıştıracağım.
They say she's too wrapped up in herself.
Biraz Emz'le oynayayım biraz.
Hashtag haters.
Böyle üç dört beş karakterimi bu map'te hemen çat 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 kasmak istiyorum.
Gotta get rid of that smell.
Bugün çok hızlı kupa kasmak istiyorum ama şu an video çektiğim için sonrası montajı bilmem nesi falan filanı yüklemesi falan filan ee, biraz saatlerim gidiyor ona. O yüzden böyle tam böyle dolu dolu kupa kasamıyorum. Ama kasmak istiyorum ya. Emz'de. Emz'de yani her sezon neyi nerede kastığımı unutuyorum genelde. Ama Emz'i böyle çok rahat bir yerde kasmıştım aslında ama.
Time for a detox.
Neyse bir, bir el falan deneyeyim burada da.
I'm like feeling so attacked right
Şey zaten ya, bu benim kaçıncı maçım oluyor Emz'le. Ben Emz'le oynadım herhalde ya ama. Kapıştıracağım orayı herhalde. Bilemedim şimdi. Abi map çok değişik ya.
Gotta get rid of that smell.
Bir şey alıyorsun. Abi her yerde e, mesela Spike oluyor. Emz alıyorum, her yer Spike Crow falan oluyor. Uzak ne biçim yapmışlar. Sonra şey e, başka bir şey alıyorum. Ona şey olmayacak karakterler geliyor. Böyle sürekli değişik değişik denk geliyor ya. Bakın bu sezon nasıl hızlı kupa kasacağız. Eskiden olsa günde bin kupa falan kasıyordum mesela. İki günde hemen yirmi yedi bin olacakmışım gibi düşünmek lazım böyle olunca. Ama şimdi nerede? Kupa kasabilene aşk olsun.
Try my Perfume.
Kasılmıyor ya. O bir yerde şey vardı ya. Anka Crow gördüm sanki. Bir kedi gördüm sanki. Ha orada. <laughs> Orada pis. Hangi birine gideceğimi de sapıtıyorum. Takım arkadaşımı yalnız bırakmak istemiyorum da Crow'lar zıplayacak şimdi ya. Neyse şey oldu. Takım arkadaşım niye kilitlendi acaba?
Time for a detox.
Sen oradaydın. Gel gel. Kaçma gönül. Ya bugün şey <laughs> dün akşam çok şarkı dinledim.
I'm like getting so back right
Çok müzik dinledim. O yüzden böyle tabii bu söylediğim şeyleri dinlemedim de e, çok dinlediğim için sürekli böyle şarkı söyleyesim, müzik dinleyesim falan geliyor.
angle.
Hoşuma gidiyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
<laughs> Karakter değiştirerek oynayacağım. Yine her sezon söylediğim gibi. yedi yüz yetmiş beş olan karakterlerimi hemen kasmak istiyorum aslında ama e, sekiz yüze falan yuvarlayacağım. Onları sonra elli üzerine kasacağım. Önce bir sekiz yüz yapalım da sekiz yüz elli bir durak koysun. dokuz yüze kasınca da sekiz yüze düşmesi iyiymiş aslında ya. Her sezon böyle bir üstü bir üstü olmaya başladı. Bakalım sonumuz nereye doğru gidiyor. Bu sezon yirmi sekizi görmek istiyorum da şu adi yeni karakter çıkmıyor ama. Ama ne biçim vuruyor ya? Bu Spike'ın atışı mı değişti? Ne oldu ya? Ne oldu, ne oldu buna? Bir değişik atmıyor mu ya? Bana mı bir değişik geldi öldüğüm için acaba? Takım arkadaşım kaç? Bana bir şeymiş gibi geldi ya. Bu düz düzmüş gibi. Hani bu falsolu şeyi küt kütmüş gibi geldi. Niye öyle oldu? Allah Allah. Bak. Çok ne bileyim değişik geldi ya. Emz'le oynayıp sonra buna girdim de mi oldu? Ne oldu ya? Bir tuhaf geliyor şu an bana. Orada onu sıkıştırıyorlar mı? Sıkıştırıyorlarmış. Ben de oraya şey yapayım ya. Orada biri daha var herhalde çıkmadığına göre. Oy bir şey uçtu. <laughs> Sürekli uçan kaçanın haddi hesabı yok. Yani enerji içeceği olmayan map var. Bakalım orada neler yapacağız. Ama ben orada hep uzak karakterlerimi kasıyorum. Bir tane enerji aldım takım arkadaşıma yazdım. Ben orada hep uzak karakterleri kasmaya çalışıyorum. Ee, Bakalım yarın bir böyle uzak karakterlerimin hepsini bir orada deneyeceğim. Ee, biraz hızlı kupa kasmak istiyorum yine bu sezon. Gerçi geçen sezon kastım. Başın göğe mi erdi diye sor. Ermedi. Son üç gün kupa kasacak karakterim kalmadı. Sıkıntıdan patlayacaktım. Oyuna girmek istiyorum. Bir iki maç atıyorum ancak kupa düştüğümle kalıyorum ya. Öyle bir şeyler oldu yani. bir, iki, üç, dört, beş karakteri burada deneyeceğim inşallah. Ufak ufak kasarım hepsini ya. Her maçı alsam direkt kupa kasıyorsun. Çok güzel. Ama hiç öyle bir dünya yok. Neyle oynayayım? Neyle oynayacağım? Çok kupam düşüyor ya. Sinir oluyorum. Birinci seviyelere girmem de. Leon'la falan mı girsem ya? A, Crow'la falan girmek istemiyorum. Crow başka bir yere saklıyorum o yüzden. <laughs> Başka bir map'te kasmak istiyorum. Çok hızlı kasmak istediğim için o da. O yüzden o dursun bir. Heh, bana denk geldi bu. Üf ya, bana çıksan var ya, üf neler yaparız seninle. Nasıl kupalar kasarız seninle. De. Hemen öldü. Şunu. Leon'u da bir iki oyun oynadıktan sonra benim elimin ayarı sapıtıyor Leon'da. Çok değişik bir karakter ya. Bilmiyorum, ben pek ısınamadım kendisine ama. Yani. Bazen böyle atışlarının hepsini denk getiriyorum. Bazen hiç denk getirmiyorum. Öyle saçma sapan atıyorum böyle. Hiç böyle Leon'u tam oturtturabildiğim bir karakter değil benim için. Ne güzel kupam düşmeyecekti ya. <laughs> Çok iyi olacak ya. Ama şey, e, oyunda bir sıkıntı oldu büyük ihtimalle ondan. Çünkü klanın e, yarısının da böyle oldu. Düzelmiştir büyük ihtimalle girip çıktıkça. Ben üç dört defa denedim ama sonra bir kendi kendime kaşınma dedim ben. Belki düşmez. <laughs> Hiç oyundan çıkmamayı falan düşündüm böyle. Dedim e, kaç gün çıkamayacaksın? Kaç gün çıkmazsın ki? Çıkmasan bile. O yüzden öyle kaldı işte. Her yerden bir şey geliyor ya. Hala dört takım var. O uyanıklar orada. Yine uykum geldi. <laughs> Takım arkadaşımdan çok endişeliyim ya. Ölüverecekti. Şimdi oyun başında bir kere öldü ya. O yüzden çok endişeliyim. Bunlar da var ya, uzaktan uzaktan nasıl yapıştırıyorlar. Hala dört takım var. Ya o ortada kalacak diye şey yapamadım. İki takım vardı ya, orada çıkamadı. Bu neymiş ya? Vallahi.
Bu da geliyor. Bu da geliyor. Allah'ı geliyor. İyi bari takım arkadaşım geldi de. Aa, üf ya vallahi billahi. Onu oraya sıkıştırdım da ötekileri ne yapacağız? Allah iyi bari oradan çıktı adam da. Vallahi şuna gidelim bari. İyi bari ya. Hesaplaşmayı da gördük sonunda. İyi kastık birazcık. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.